Vefa Lisesi olarak gemiyi gezmeye geldik.
Böyle bir gemi görebilmek e, tabii çok keyif verici bir şey.
Merhaba. İlk öncelikle bu gemiyi gezeceğim için kendimi çok şanslı hissediyorum. Beni daha çok ilgi alanlarımı çekiyor. Yani maket yapıyorum ben gemilerin ve maketime bir günde T C G Anadolu gemisini eklemek isterim.
Merhaba, eee, ben de şu an çok mutluyum. Ve bu arkamda gördüğünüz olan uçak ve helikopter gemisi gerçekten çok güzel gözüküyor. Yani içinde merak ediyoruz.
Bu gemiyi gezebildiğimiz için kendimi çok şanslı hissediyorum.
Ee, tabii Türkiye'nin ilk, ilk çok amaçlı amfibi çıkarma gemisinin karşısındayız şu anda. iki yüz otuz iki metre olması lazım. Ee, turistlerin de yoğun ilgisi mevcut. Binlerce kişi sırada bekliyor şu anda. Biz de heyecanlıyız tabii.